Çocuklar merhaba, bugün sizlerle birlikte Scary Labor'un en sevdiğinizi unutmayın. Ha ha ha. Aa, hoşçakalın. Aa, bye bye. Gençler çocuklar, istediğiniz oyunlarda varsa oyunlarda varsa kanalımızdaki abone olmayı unutmayın. Gençler çocuklar, duyduk duymayın, duymadık demeyin. Elveda hayat, elveda. Gençler çocuklar, burada ne isim veriyorsun bak. Not head. Frank. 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 Gençler çocuklar, easy dedim. Burada. Buradayız. Evet. Buradayız. Chapter biriz. Şimdi bugün ara araba up to watch I a movie day on a movie set. Diyor ki televizyon şeyi, televizyondan korku bir hırsızlar bir korku filmi izliyorlarmış. Çok korkutucu korkacak. Ben de bunu ya ben de o anlayı bekliyordum ha. Geç çocuklar, vallahi sabırsızlanmaya başladım. Tamam.
So many things to. You butthead! We got a private home theater all to ourselves. Go find us a funny movie.
Google the boss.
Hey, you, you butthead! We got, you can run, but you can't hide, twerp. Hey, you! Stop right there! You can run, but you can't hide, twerp. Hey, you! Stop right there! Ha! We've got you now, kid. Good luck escaping this. <laughs>